Hepinize selam ELŞAD ailesi. Ee, yani YouTube kanalımı təzədən yani geri dönüyorum. Yani geriden təzədən videolar, təzədən shorts videolar, təzədən yani eğlenceli korku oyunlar, vloglar gelecek ama ben yorumları gördüm. Birisi güle güle yazmış. Birisi demiş ki YouTube'u bırakıyorsun. Biri yazmış ki e, sen bize laf mı sokuyorsun zaten diyorum. Oğlum size ben laf sokmuyorum. Yani size ben bazılarına sinirleniyorum ki ben o kadar takip siz bana yorum yani yazanlar var ya. Ben sadece bir like atan tek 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 kendimim yani. Siz hiçbiriniz like atmıyorsunuz. Yani siz mi beni suçlu çıkardınız? ELŞAD fanısı diyen bir şey var. Ayrılma kardeşim, ben buradayım. Aboneden çıkmamışsa ELŞAD fanı. Sen ben fanımsın yani. Tek de sen yorumu yapsın. Bir de güle güle yazmışsın. Gitmiyorum lan. Ne ne ne? Ne güle güle. Vallahi öyle şeyler yazmayın arkadaşlar. Kardeşim üzdüm seni güle güle dediğine göre ama öyle şeyler yazmayın. Evet arkadaşlar, geri döndüm ve buradayım karşınızda. Diyemem de ama arkadaşlar açıram. Arkadaşlar Aprel'in haralarındasa bir vlog videosu gelecek ama o vlog videosunu kaçırmayın vallahi. Yani kaçıranı sövmüşüm. Yani arkadaşlar yani like atın, kanalımıza abone olun, yorumlara yazın. Yani kim en çok yorumu güzel alsa ya hangi yorum hoşuma gelse onun yorumunu sabitleyeceğim ha. Yani bu videodan sonra shorts videosu geliyor. Ve arkadaşlar Ramazan bayramımızı tebrik ediyorum. Oruç tutanlarınıza da Allah kabul etsin. Allah inşallah dualarınız kabul olunur ve like atanlar da inşallah cennete gidersiniz diyorum. Ve yani açtım ya on yedi günden sonra bir yıl oluyoruz yani. Ben öyle on bir ayda kapatan bir insanın değilim yani arkadaşlar YouTube'a. Neyse sohbeti uzatmayacağım. Vallahi geri döndüm. Vallahi arkadaşlar geri döndük ya. Heh, neyse arkadaşlar. Görüşende kanalımıza abone olun, bilmeyenler için. Yani onu bunu yapın. Görüşende kendinize yani iyi bakın. Bay bay. Allah'a emanet olun. Görüşende oruç tutanlar yani çok seviyorum. Yorumlar yazın kim oruç tutuyor. Görüşürüz. Bay bay.